Koş bana çak yap. Hadi seni bekliyorum, yapabilirsin. Hadi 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 gel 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 gel. Koş koş koş. Defne buradayım. Defne. E hani bana çak yapacaktın? Ah seni yaramaz kız. Bana çak yapmadın. Demek tırmanmaya çıkarsın. Şimdi seni yakalıyorum. Gel buraya dedim sana. Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel. Seni yiyeceğim. Neredesin? Bana çak yapmadın mı? Neden bana çak yapmadın ama? Buraya yetişemiyorum. Boyum çok uzun değil. Biraz boyum kısa. Evet, evet, evet işte bu. Hadi şimdi kay turuncudan. Gel bakalım buraya. Hoppa. Aferin sana.
Oy.
Oy ne oldu? Pis mi oldu? Oo, ayakkabının altı pislenmiş. Yavaş, <laughs> yavaş. Kızım yavaş. Uçtun be. Hem de bana çarpıp düştün. Defne, yaramaz kedi gene geldi. Geldin mi sen?
Geldin mi?
Sen gene mi geldin? Sen ne tatlısın, ne.
Anne geri gel.
Defne, gene senin yanına geldi. Tatlım, iyi misin?
Yaşasın. Yaşasın.
Nasılsın tatlım? İyi misin? Sor bakalım.
Ne oldu?
Ne olmuş kızım?
Bak.
Uf olmuş.
Ne oldu?
Evet kızım, uf olmuş. Aa. <laughs> Senin sırtın mı kaşınıyor? Seni biraz kaşıyalım. Kırt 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 kırt. <laughs> Defne nasıl yapıyor ya? Değil mi?
Yapıyor.
Ne yapıyor? Anneciğim orası çöp, pis, oraya ellemiyoruz. Şimdi seni yakalayacağım. Gel dedim sana buraya hemen. Yakaladım seni, yakaladım. Tamam sakin çık. Tamam yakalamıyorum, sakin çık. Ama birazcık kırt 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 yiyebilirim seni. Vay be, sen artık büyümüşsün he. Tarzan, Tarzan yapma. Düşersin. Defne düşeceksin. Hayır hayır, oradan inilmez. Kay şimdi. Neredesin? Oh, Defne! Sana inanmıyorum. Nasıl kaydın öyle? <laughs> Öyle kayılmaz ki. Aa.
Evet.
Defne oradan çıkılmaz. Çok ayıp. Ben böyle bir çocuk sevmiyorum.
Sen canavar mısın? Kızım düşeceksin. İnanmıyorum sana. Gerçekten sana inanmıyorum Defne. Defne, ne yapıyorsun?
Geliyor.
Nasıl geliyorsun?
Böyle.
Hayır, hayır dedim sana. Ay Defne, ay Defne. Gerçekten yüreğim ağzıma geldi. Hayır, buradan değil. Tırmanarak. Yürü. Tırmanarak çıkacaksın. Hadi koş. Baban arıyor. Konuşacak mısın babanla? Al ben parktayım de. Aç telefonu. Defne. Babanla konuşacak mısın? Defne. Ben parkta ters gidiyorum de. Al telefonu konuş.
Olmaz.
Al.
Sana.
Hayır.